Basın emekçileri hoş geldiniz. Bugünkü bu basın açıklamamın iki tane gerekçesi var. Biri Muğla İl Başkanlığı seçimi. İkincisi de benim aday olup olmamamla ilgili netleştireceğim artık. Zamanı geldi. Öncelikle il başkanlığı seçimi müthiş geçti. Biliyorsunuz iki arkadaşımız yarıştı ama kazanan Cumhuriyet Halk Partisi oldu. Ama bir karar aldık. Örgüt artık belediye başkanları, ilçe başkanları, milletvekilleri, kurultay adayı hep onlardan seçiyorduk. Bu sefer dedik ki biz Cumhuriyet Halk Partisi'ni Muğla'da örnek göstereceğiz. Halktan, üyeden seçtik arkadaşlar. on dört tane kurultay delegesi, ben de dahil, eski milletvekili, eski belediye başkanı, şu andaki belediye başkanı ve ilçe başkanlarının hiçbiri aday olmadı arkadaşlar bizim listemizde, mavi liste. Mavi listede benim ekip arkadaşım, geçen dönem beraber çalıştığım Zeki Can arkadaşım şu anda il başkanımızdır. Ve onu da canı gönülden buradan kutluyorum. Seçimde aldığı başarı da tarihsel bir başarıdır. Çok mutluyum. Gençlerin önü açıldığına inanıyorum. Bundan sonra Muğla'da, Fethiye'de, on üç ilçede umut olmaya hazırız. Öncelikle belediye seçimlerine geleyim. Belediye seçimlerinde şu anda mevcutta on üç ilçe var. altı tane belediyemiz var arkadaşlar Büyükşehir'le beraber. Biz bu mevcut belediyelerimizi il başkanımız Zeki Can'la beraber, ben Mehmet Demir ekip arkadaşı olarak tüm Muğla'da bu sayıyı en az on iki diyoruz. on iki belediyeyi alacağımıza da inancımız sonsuz. Bir belediye kaybedebiliriz, iki belediye kaybederiz ama yüzde yüz on bir belediyeyi alacağız. Bu belediyeleri alırken duygularımızla hareket etmeyeceğiz. O benim arkadaşım, o benim dostum, belediye başkanı olacak değil. Biz halkta karşılığı olan adaylarla yola çıkacağız. Muğla'nın Menteşe'sinde, Muğla'nın Yatağan'ında, Muğla'nın Fethiye'sinde halkta karşılığı olan belediye başkan adayı olacak. İkinci de kesinlikle ve kesinlikle üye bazında ön seçim istiyoruz arkadaşlar. Fethiye'de de, Yatağan'da da, Bodrum'da da. Bunu isterken kendimize güvencimiz sonsuz, ekibimize güvencimiz sonsuz. Burada yola çıkarken de canı gönülden ekip arkadaşlarımı kutluyorum. Biz bu kararı alırken de hep beraber alıyoruz. Tek başımıza almıyoruz. Bugün size sürpriz bir açıklamam var. Arkadaşlar ben Mehmet Demir olarak hepiniz çok iyi beni tanıyorsunuz. dört yıl ilçe başkanlığı yaptım. Bu sürede hepinizle çalıştım. Emek verdik birbirimize. Yol arkadaşı olduk. Bu görevimden sonra Muğla'dan milletvekili adayı oldum. beşinci sırada olduk. Hepiniz biliyorsunuz kaçta olduğumuzu, önümüze bir kota geldi. Tabii biz Cumhuriyet Halk Partisi'ne her zaman saygımız sonsuzdur. Biz Cumhuriyet Halk Partisi'nin ve Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Biz bu süreçte hiçbir zaman partimize kırılmadık, darılmadık.
Ve il seçimini de bitirdikten sonra da Fethiye Belediye Başkan aday adayı olduğumu buradan tüm halkıma duyurmak istiyorum arkadaşlar. Herkes dışarıda aday olup olmayacağım tartışılıyor, yorum yapılıyor. Arkadaşlar siz beni çok iyi tanırsınız. Bir yola çıkarsam geri adım atmam. Benim adım Mehmet Demir. İlkelerim vardır. Kimse beni bugüne kadar Fethiye'de satın alamadı. Bu saatten sonra da satın alamaz. Bu sözlerim kime gittiğini de çok iyi bileceksiniz. Fethiye halkına güveniyorum. Fethiye'de doğup büyüdüm. Fethiye'nin öz evladıyım. Fethiye'nin beş yüz yirmi altı sokağını, bin iki yüz on iki sokağını Foça'da, Tuzla'da beş yüz yirmi altı sokağı en iyi bilen benim. Sokakları bilmeyen arkadaşlarımız var. Onlara sokakları da öğreteceğiz. Biz sokakta siyaset yapıyoruz. Bu süreçte de sokakta siyaset yapmaya devam edeceğiz. Buraya geldiğiniz için basın mensubu arkadaşlarıma canı gönülden teşekkür ediyorum. Sormak istediğiniz her şeyi açık sorabilirsiniz arkadaşlar.
Başkanım, yirmi beş otuz yıl sonra rahmetli Özer Olgun'dan sonra Alim Başkan'la Fethiye Belediyesi C H P'li belediye oldu. Siz de ilçe başkanı oldunuz o dönemde. Alim Başkan'ın eksiklerini gördünüz ki belediye başkanı aday aday oldunuz. Ben daha iyi yaparım diyerek düşüncesiyle. Bu konudaki düşüncelerinizi merak ediyorum.
Şimdi arkadaşlar öncelikle burada kazanan her zaman Cumhuriyet Halk Partisi olur. Yarın Mehmet Demir olur, yarından sonra Özer Olgun olur. Biz bu süreçte inancımız sonsuz ki biz daha iyi projeler üreteceğiz, daha iyi olanaklar sunacağız, daha iyi Fethiye'yi tanıdığımı iddia ediyorum. Fethiye'deki sorunu en iyi bilenlerden biriyim. Çünkü bana herkes diyor ki efsane ilçe başkanı. Ben efsane belediye başkanlığı yapmaya geliyorum. Ve ben çok iddialıyım. Fethiye halkına güveniyorum. Fethiye'de yaşayanlara güveniyorum. Ben Fethiye'nin öz evladıyım. Fethiye'de doğdum arkadaşlar ben. Karagözler Mahallesi'nde. Ben dediğim gibi kimseyi eleştirmeyeceğim. Kimseyi öteleştirmeyeceğim. Herkesi kucaklayacağım. Sağcısı, solcusu. Benim için partisi ne olmuş beni ilgilendirmiyor arkadaşlar. Beni bir tek şey ilgilendiriyor. İnsan olması ilgilendiriyor. İdeolojimizi biliyorsunuz. Duruşumuzu biliyorsunuz. Demin de dediğim gibi bizi kimse kolay lokma görmesin. Biz belediye meclis üyesi olmak için belediye başkan adayı adayı değiliz. Biz belediye başkanı olacağımıza yüzde yüz inanıyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi'nde de atanacağımıza inanıyoruz. Bana milletvekili seçiminde de dediler, herkes atanmaz, sıralamada olmaz dediler. Tüm arkadaşlarımız bizim nasıl hakkımız yendiğini, nerede olduğumuzu sizler de gördünüz.
Bir Cumhuriyet Halk Partili olarak şu andaki mevcut belediyenin e, yaptığı uygulamalardan ilk değiştireceğiniz ne olur?
Öncelikle kadromuzu, ekibimizi çok iyi kuracağız. Tabii ki siz de bilirsiniz, kadro ekip kolay kurulmuyor. Biz şimdiden hazırlıklarımızı yaptık. Benim için bir seçim biter, ikinci seçim başlar. Başlarken de seçimler ben projelerimi proje adamlarıyla ve bundan bir hafta sonra Fethiye'de yaşayanlarla beraber Cumhuriyet Halk Partisi ilçe başkanlığında açıklama yapacağım. Aynı zamanda da projelerimi, yapacaklarımı anlatacağım arkadaşlar. Biz laf olsun diye belediye başkanı adayı değiliz. Laf olsun diye yola çıkmıyoruz. Bir de Fethiye halkına güveniyorum. Her zaman en son milletvekili seçimindeki beşinci sırada olup da aldığım oya güveniyorum. Hep beraber Fethiye'yi yöneteceğiz. Arkadaşlar üç tane şeye de değinmek istiyorum. yirmi dört saat Cumhuriyet Halk Partisi ilçe başkanının kapısı açıktı. Ben yarın belediye başkanı olduğumda yirmi dört saat açık olacak. yirmi dört saat telefonum açık olacak. yirmi dört saat halkın emrinde olacağım. Bunu söylerken beni Fethiye halkı iyi tanır, gazeteciler iyi tanır, telefonuma nasıl çıktığımı bilirler. Kapımın ne kadar açık olduğunu bilirler. Ben kimseye buradan mesaj vermek istemiyorum. Herkes herkesi çok iyi tanıyor. Benim inancım Cumhuriyet Halk Partili Fethiye halkında yönetimi de dediğim gibi ekip ve kadro. Şu anda belediye meclis üyesi olsun, gerçekten ekibimizle geliyoruz ve de tarih yazacağız Fethiye'de. Efsane belediye başkanı olacağız. İki dönem yapacağız. Üçüncü dönem aday değiliz. Bunu da söyleyelim. Kendimizi geliştireceğiz. Yukarıya gidebilirsek yukarıya gideceğiz iki dönemden sonra inşallah. Bir de arkadaşlar il konusunda değinmek istiyorum. Fethiye'nin yirmi dokuz Ekim'de il açıklaması olacağını inancımız var. Ama buradan inşallah yirmi dokuz Ekim'de de il yaparlarsa, şu Muğla'mızdan kurtulursak, Fethiye'miz il olursa hep beraber daha iyi de yöneteceğimize inancım da sonsuz. Bunu da bilmenizi istiyorum arkadaşlar.
Hayırlı olsun.